Bu dört kitapla D G S paragrafının dilini çözdüm diyebilirim. Gerçekten bu kadar da iddialı konuşuyorum. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte D G S sözel kısmında sınava hazırlanan arkadaşlarımızın bu paragraf kitaplarını çözmeden girmemesi gerek. Çünkü gerçekten çok kaliteli, çok güzel ve çözerken acaba vakit mi kaybediyorum, acaba bunu çözmemeliyim miyim düşüncelerini asla beyninizden geçirtmeyecek paragraf kitaplarını sunacağım şimdi size. İlk kitabımız Ezber Bozan Paragraf Soru Bankası. Çok soru sayımız ve çok çeşidimiz var. bin yedi yüz sorudan bahsediyorum. Şu an herhangi bir paragraf kitabında en fazla sekiz yüz dokuz kitap var, soru vardır. Ama bunda tam bin yedi yüz soru var. Aşırı iyi bir kitap. Tabii içeriğini gösteremiyorum çünkü koparmışım. Sadece kapak var. Kitap kendi paragraf sorularını size sunuyor. Daha sonra örnek veriyorum. Paragrafta yapımı. Paragrafta yapının Ö S Y M sınavlarında bütün çıkmış sorularını içeriğinde barındırıyor. En güzel kısmı da çıkmış soruları konu konu ayırıp size tek bir kitapta sunması. Orta seviye kitap. Gösterdiğim bütün kitaplar orta seviye ve zor seviye. E, kolay değil. İlk başta bunları çözerek başlamayın. İkinci kitabımız yine yırtmışım. Ee, Karekök yayınlarından Paragraf Soru Bankası. T Y T olarak geçiyor ama T Y T kitapları, ben bunu ilk videomda bahsetmiştim. Sadece D G S odaklı değil, Ö S Y M sınavlarında olan bütün paragraf kitaplarını denemeliyiz, almalıyız. Aslında o kadar da dar kaynak kaynağımız yok. Çok geniş bir kaynağımız var aslında demiştim. Bu da onlardan biri. Birkaç sayfa kalmış, onları açıklayacağım.
İçerisinde yaklaşık olarak altı yüz seksen beş soru var. İçindekiler kısmını göstereyim size. Sözcükte ve sözcük öbeğinde anlam, cümlede anlam, anlatım yolları, paragraf yapısı, paragraf yorumu şeklinde. Genellikle cümlede anlam kısmında çok zorlanmıştım. Soruya nasıl yaklaşmamız gerektiğini gösteriyor. Sorularımız genellikle on birli. Seviye seviye atlıyor arkadaşlar. Mesela burada üçüncü testle birinci testin seviyesi bir değil. Sözcük cümlede anlamda ileriye taşıyabilecek bir kitap. Gerçekten benim cümlede anlamı aşmamı sağlayabilen kitap diyebilirim.
Sıradaki kitabımız Paragrafın Şifresi. Bu kitabımız aslında bu kitabı almadan önce arkasında paragrafın metot anlatımlı soru bankamız var. Ama ben bunu almadım çünkü bu kitabı aldığımda sınava bir ay falan vardı ve ben o zamana kadar bütün paragraf kitaplarını çözmüştüm. İyi kitapları, bütün çıkmış soruları çözmüştüm ve direkt bunu almıştım. Bu kitap çok farklı diğer kitaplar gibi konu konu ayrılmıyor. Onu da birazdan içeriğinde göstereceğim. Onun dışında ben bunu günlük iki test çözüyordum, belki üç test çözüyordum. Çünkü çok da üstüne gitmemeniz gereken bir kitap. Zor arkadaşlar. Yani ortanın bir üstü diyebilirim.
Ö S Y M sorularına uygun. Gerçekten de öyle.
Tabii bu kitap orta seviye bir kitap. İçerisinde sekiz yüz seksen soruya yakın e, soru var. Konuları, paragrafta yapı, cümlede anlam, paragrafı bölme şeklinde değil de özdeşlik metodu, tümevarım metodu, metot metot ayırmış. Ve aslında bu da sizin paragrafta belli bir seviyeye geldikten sonra bu metotları ayırt edip kendinizi daha da geliştirmenizi sağlayabilecek bir kitap. Genellikle görüyorsunuz sorularımız uzun, oldukça uzun, düşünmenizi gerektiren, sizin odaklanmadan çözemeyeceğiniz soruları barındıran, yani aynı Ö S Y M soruları gibi olan bir kitap.
Ve benim <laughs> en sevdiğim, herkese deli gibi önerdiğim, mezuna kaldığım yıl önermediğim insan yoktur. Birazdan açıklayacağım, içeriğini de göstereceğim. Parasını hak eden bir kitap, efsane bir kitap.
Şimdi size içindekiler kısmını göstereceğim. İçeriğinde söz öbeğinde cümlede anlam, anlatım biçimleri, düşünceyi geliştirme yolları, paragraftaki konu ana düşünce, paragrafta yapı var. Paragraf sorularına geçmeden önce paragraf soruları nasıl ve nereden hazırlanıyor kısmı beni en çok etkileyen kısmı oldu diyebilirim kitabın. Çünkü ben ilk videomda tavsiye etmiştim. Sabit Fikir diye bir dergiyi okumanızı, edebiyat dergisi okumanızı tavsiye etmiştim. Bunun nedeni kesinlikle buydu. Yine bilim dalları ile ilgili dergiler okumanız gerektiğini de söylemiştim. Bu da diğer nedeniydi. Konuya geçmeden önce kısaca konu hakkında bilgi veriliyor ve örnekler çıkmış sorularla örneklendiriliyor. Isınma testi. İkinci bir ısınma testinden sonra artık giriş testi, gelişme testi. Kitabımız en sonunda sonuç testi olan sınavımızı uygulamamızı istiyor. Aynı Ö S Y M sınavına giriyormuşuz gibi şıkları böyle karalayarak dolduruyoruz. Sınavı yaptım, bitiyor mu? Bitmiyor. Kesinlik soruları var bu sefer de. Kitabımız her konu için aynı şeyleri baz almış. Ve en sonundaki paragraf sözlüğü dediğimiz aslında günlük hayatta pek kullanmadığımız ama Ö S Y M'nin sınavlarında oldukça sık sorduğu kelimelerden oluşan bir bölüm var. Burada kaynakça önerileri var. Gördüğünüz gibi dergi önermişler. Türk Edebiyatı, Dergah, Sabit Fikir vesaire. Eleştiri deneme kitapları önerilmiş.
Önerdiğim dört kitap bunlar arkadaşlar. Çözmeden sakın D G S'ye girmeyin. Bu kitapları çözebileceğiniz zaman dilimi şudur. Belli bir paragraf, en az iki üç tane paragraf kitabı bitirmişsindir. Zor olmayan, kolay olan. Daha sonra orta seviye olarak bu kitapları alabilirsiniz. Ki kesinlikle alın, kesinlikle çözün. Pişman olmayacaksınız. Gelip bana teşekkür edeceksiniz. Zorlanın. Gerekirse bir sürü yanlışınız olsun. Yine de vazgeçmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.